Herkese merhaba, günaydınlar. Şöyle arkadan gideyim, maskeden sesim çıkıyor mu onu bilemiyorum. Maskemi taktım, BİM'e alışverişe gidiyorum. Alacaklarım var. Eşim evdeydi, evde olunca da ben de fırsat bildim ve çocuklara ihtiyacı var. Onları alacağım. Bir de böyle yürüyüş yapayım. İyilik var. Vallahi fıstık ağaçları böyle yapraklanmış. Şöyle. Allah ne kadar güzel olmuş. Bu ağaçlar kesilecek arkadaşlar çünkü. Yani gördüğünüz gibi bina yapıyorlar. Üzülüyorum. Doğada intikamını fena aldım. Vallahi koronadan dolayı var ya, doğa intikamını çok iyi aldı. Şu an doğa temizliyor kendi kendine. Ne kadar güzel bir şey. Akdeniz'deki balıklar bile kıyıya kadar gelmişler. Böyle. Orada yeni bina yapacaklar tabii ben. Sizinle paylaşmak istiyorum. Yürüyüş iyidir. Yürüyüş. Yağ yaktırır geceleri de. Uykulu halimle 30 dakika yürüyorum. Aslında 40 dakika yürüdüğüm de oluyor. Bir saat oluyor da dün 30 dakika yürüdüm. İyi yağ yakar. Yani şeker parçalar. Biraz börtü böcek çekeyim dedim. Şöyle kredi kartımı düşünüyorum. Kendi binamı da çekmiş. <laughs> Böyle cami.
Evet, alışverişimi yaptım arkadaşlar. Herhangi bir şu an bir sıkıntı yok. Zaten o Ramazan ayına alıştık. Yürümem de iyi olacak. Benim gibi alışveriş edenler var. Allah, alacaklarım daha çok ama taşıyamıyorum. Yani alacak daha da çok şey eksiklerim var. 3 gün içerisinde, yani 1-2 gün içerisinde tamamlayacağım. Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Evet arkadaşlar, şöyle aynada görünmeden kendim söyleyeyim. Temizlik var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle kendimi göstereyim. 2-3 kat giyinmişim ama. Aynanın camı tek kaldı. Onu da çamaşır suladım çünkü iz vardı. Banyoda denemiştim daha önce. Çamaşır suyuyla silince gidiyor. Çocukları için özel olan çamaşır suyundan kullanıyorum çünkü artık bu şeyim nefes almıyor burnum. Ben bunu BİM'e uygun fiyata cuma günü gelince bu markayı almıştım. Sirkelim. Çok şahane bir şey. Şimdi mobilyaları sular yıpratıyor ama bunlar daha uzun ömürlü oluyor. Benim mobilyalarım neredeyse 6 yıldır ve yıpranmamış şu an. Yıpranırsa bu yıldan sonra yıpranır. Şu şekil. Salonumu göstereyim. Şöyle. Daha eksiklerim var. Koronadan dolayı gidip de alamadım. Perde alacağım. Perdeler değişecek. Sehpa alacağım. Sehpalarım değişecek. Mutfağıma masa alacağım. Bunların değişmesi gerekiyor ama koronadan dolayı kaldı. Neyse kısmet. Kıyafetler alınacak. Daha kıyafetlerimiz kaldı maalesef. Dedim ki bakın temizlik yapıyorum ve enerji harcıyorum. Yağ yakıyorum yani. Vücut enerjiyi nereden karşılıyor? Karın yağlarımızda, vücut yağlarımızda şu an karşılıyor. Bu tür bilgiler de aktarayım. Size hep yemeğimi gösteriyorum ama. Şu an eğer iki öğün beslenenler, karatay beslenenler, if yapanlar enerjisini nereden alıyorlar? Tabii ki biz leptin hormonuna dikkat ediyoruz. Vücutta bir güzel enerji olarak vücuttaki depo yağları kullanıyor. İşte hani diyoruz ya göbeğimi eritmek istiyorum. Maalesef o sadece göbeği eritemiyorsun. Vücut orantılı veriyor. Yani vücut her yerden veriyor. En son o karın yağlarını veriyor. Biz de leptin hormonu enerjisi sağlamak için karın yağlarında kullanmak için hem spor yapıyoruz hem böyle şey yapıyoruz. Enerji harcıyoruz, işte oradan kullanıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Leptin hormonuna kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Ben temizliğime koyayım. Namaz hocam bazen namazı unutabiliyorum. Unutkanlık var demiştim. Çok geçti de ya bazen çok dalgınım. İki çocuğum var. Aklım bazen onlarda kalıyor. Onlar da şu an odada oynuyorlar. Büyük kızıma küçük kızımı uyardım balkona falan çıkmak yok diye. Yani unutabiliyorum. O yüzden namaz hocam hep yanımdadır. Hep bakıyorum, kontrol edip öyle namazımı kılıyorum. Ben şimdi temizliğe konulayım.
Evet arkadaşlar, sahur vakti davullar çalıyor. Birazdan eşimin sofrasını hazırlayacağım. Ben hurma yediğim için hurmamı yiyip uyuyacağım. Çünkü yoğun bir uyku var. Hatta bir ara ders dinlerken uyukladım tekrar. Eşim uyandırdı. Ya zor oluyor benim için böyle. <laughs> Gerçekten de ben de karar verdim. Dedim ki artık bundan sonra bir sahurdan önce bir saat falan uyuyayım. Yani sonra kalkıp sofrasına işlemi hazır böyle tekrar uyuyayım. Sabah da çocuklar uyutmuyor. Bilmiyorum ne yapacağız zaten. Aslında çok rahat geçiyor da buna bir çözüm bulmam gerekiyor. Bayağı uyku basıyor. Ben şimdi sahurluklarını hazırlayayım eşimin. Kendimkini de. Güzel güzel vallahi herkes uyanıyor. Uyanık zaten herkes. Şöyle uyuyanlar da var. Balkonda oturup keyif çatanlar da var. Yani güzel. Evet arkadaşlar, sahur vakti. Size davulcular da çektim. Size görünmeseler bile. 5 tane yiyeceğim burada, görüyorsunuz. 3-5 tane. Arkasından da güzel suyumu içeceğim. Bu benim hiçbir şekilde ne halsiz bırakıyor, ne boğazımı yakıyor, ne mideme, hiçbir şey olmuyor. Sanki gün boyu yemek yemişçesine bir durum oluyor. Ne de çok sıkı tuvalete gidiyorum. Hani insan böyle sahurda su içer, su içer, yemek yer, sabaha kadar bir öğlene kadar tuvalete gidiyor. Öyle bir hal de olmuyor. Çok rahatım. Gayet de rahat bir Ramazan geçiyorum Allah'a şükür bugüne şimdiye kadar. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah da yaşamam. Yani güzel oluyor. Emziren annelere tavsiyelerim var. Beni izleyenler var, takip edenler var. Sütünüzü artırmak için ne yerseniz yiyin yanına mutlaka çörek otunuzu koyun gibi yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığı kadar. Akşama da ya bulgurlu bir yemek yapın. Çünkü bulgur süt yapıyor, ya da bakliyatlı bir yemek yiyin. Bu mercimek çorbası da olabilir. Sizlerle bizlerin arasında çok fark var. Bunu şu an daha iyi anlıyorum. Sizler halsiz olabilirsiniz, bitkin olabilirsiniz, vücudunuzun su ihtiyacı olabilir. Maden suyuyla kesinlikle destekliyorsunuz. Hem vücudunuzu rahatlatıyor hem de süt yapıyor. 2 yumurtanızı mutlaka edin. Sizin B12, demir bağlama kapasitesi var. Ondan sonra kansızlığa karşı mutlaka belli vitaminler netten bakın neyin neyle yemeliyim gibi.
Mesela şöyle bir şey de var. Bu akşama bir bulgur pilavı mesela ne yerseniz yiyin bulgur pilavını yeşil mercimek ya da mercimekli yaparsanız, bu siyah mercimek var kabuklu. Sütünüzün çok arttığını göreceksiniz. Daha iyi süt ürettiğinizi, tok da tutar bulgur. O şekilde beslenirsiniz. Korkmayın, süt yapmaz etmez. Ben hep emzirdiğim, geçen yıl mesela oruç tuttum. Şu an kızım 1,5 yaşından geçti artık. Haziran'da 2 yaşına basıyor. Biz kızımla birlikte yani tuttum orucu, oruç tutarken hep sahurda ekmeksiz bir kahvaltım vardı. Instagram hesabımda da diyetteki sosyolog olarak girersiniz, orada da göreceksiniz. Özelden de bana ulaşabilirsiniz. Orada göreceksiniz. Geçen yılki Ramazan ayına denk geldiği zaman orada da paylaşım yaptım. Kahvaltımı hep. Eşim yoktu o zaman. İlçedeydi. Tek başıma yapıyordum yani. Oradaki kahvaltımı da göreceksin. Akşam yemeğinde ben de yasaklı gıdalar yiyordum. Hele şu şekerli tatlılar yedikten sonra bir halsiz bitkin bırakıyordu. Onu bir anlatamam. Şu an onu yaşamıyorum Allah'a şükür. Pazar günü yine serbest gün var yani. Serbest gün olsa da olur, olmasa da olur hesabı. Ama ben niçin yiyeceğim? İleriki 3 günlük oruçlarımı sırf bu canım bu yasakları isteyip de niye yemiyorum gibi psikolojisine kapılmamak için şimdi yiyeceğim ki hiçbir tat tuz almadığımı, 3 günlük oruçlarımı rahat tutayım diye yiyeceğim. Şimdilik benim veda vakti. Yarınki videoda görüşürüz. Size daha detaylı güzel bilgiler de aktarayım ben. Yürüyüş bugün yapmadım. Sizler yapın mutlaka. Yürüyüşü eksik etmeyin. Şu an 30 dakika 40 dakika yürüyorum. Bunu 1,5 saate çıkardım. Çünkü benim vücut artık zor kilo veriyor. 3 günlüklerle de bunu kırarım inşallah diye düşünüyorum tamamen. Çünkü vücuda belli gıda sokmayım için vücudun direnci kırılacak yani. Ramazan ayında kilo verme derdim yok. Sizin de olmasın. Daha sağlıklı beslenin. Çocuklarınızı emzirin. Oruç tutuyorum kilo vereceğim derdine girmeyin. Kilo almayarak Ramazan'ı çıkartın. Daha çok böyle huzuru yaşayın bana göre. Yani oturun. İstediğinizde çok az bir şey yiyin. Sağlıklı menülerle birlikte hiç kilo almasak da daha iyi olacak. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.